Sevginin kökleri dediğimizde hepimizin içinde annemizin mitokondriyal DNA'sı var. Yani annen hayatta olsun olmasın onun DNA'sını kendi bünyende şu anda yaşıyor ve yaşatıyorsun sevgili dostum. Annenden gelen enerji ne olursa olsun. Şimdi bazı kişiler anneleriyle ilgili bitmemiş, çözümlenmemiş işleri var. Annelerine kızgın, annelerinin sevgisini yeterince alamamış, onun tarafından yeterince sevilememiş, bunun yanında manipüle edilmiş, dışlanmış, sevgisiyle, sevgisizlik silahıyla tehdit edilmiş olabilir. Burada annenden gelen negatif enerji şu an senin mitokondriyal RNA'nın içinde yaşıyor sevgili dostum. Annenle ilgili yüzleşmelerini, hesaplaşmalarını gidip onunla konuş, ona ifade et. Anne sen bana bunu yaptın, beni ihmal ettin, beni sevmedin, beni suçladın. Bunu yap demiyorum sevgili dostum. Bunu yaparsan eline hiçbir şey geçmez. Ama ve lakin annenin sana transfer ettiği olumsuz anne tutumlarının etkisinden kurtulabilirsin. Nasıl mı? Şimdi beni dinlerken aslında başladın. Yani bunu sorgulamaya başlıyorsan eğer ve benim dinlediklerime inanıyor, katılıyor ve izlemeye devam ediyorsan süreci başlattın demektir.